Günaydın. Sabah penceremi açınca işte karşımda bir gecko. Günaydın. Günaydın tatlım. Kaçmıyorsun artık benden. Hı? Tanışıyoruz artık. Gekolar evinize yerleşebilir doğada yaşarken. Kelebekleri yakalarlar gece ışığa gelen. Ya ışık kenarındadırlar etrafında ya da pencerenizde. Gece yanan ışığa gelir çünkü kelebekler. İçeriye girenler de içerideki ışıkların etrafında dönüp dururlar. Ve gekolar onlarla beslenirler. Anlaşılan mesai bitmiş. Dinlenmeye geçmiş. Hadi bakalım, arada sıkışma sakın. Tamam mı? Yavaşça açalım penceremizi. Sabah havası girsin evimizin içine. Aa tatlım, çok şekerdirler. Bir köylü sadece bunlar için zehirli falan dedi ama ben 20 yıldır bunlardan hiçbir zarar görmedim. İnsana yaklaşmıyorlar zaten. Alıp veremedikleri yok. Onlar da bizi izliyor, biz onları izlerken. Onlar da bizden korkuyor aslında görür görmez. Biliyor belki de insanın ne kadar tehlikeli olabileceğini. Ama ben onların yeteneklerine hayranım. Baksanıza, camın üstünde bile tutunabiliyor. Çok güzeller. Gözlerini seviyorum. Ama hala dokunamam. Burada yavruluyorlar. Aile kuruyorlar. Ve benimle beraber yaşıyorlar işte. Yalnız mı yaşıyorsun diye soranlara hayır diyorum. Sayısını bilmediğim çok canlılarla birlikte yaşıyorum burada. Hep birlikte, dostça. Değil mi tatlım? Çok yeteneklisin ve tasarımlar müthiş. Ben bir tasarımcı olarak tasarım yapmayı bıraktım bunları gördüğüm zaman. Müthişler. Hayranım. Müthiş.
Sen de beni dinliyorsun değil mi orada? Merakla bakıyorsun. Tıpkı benim sana baktığım gibi. Sen de bana merakla, dikkatle, biraz ürkerek, korkarak. Ha? Bu evin sahipleriyiz işte hepimiz. Evet. Günaydın canım. Günaydın. Günaydın. Günaydın.